Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni scooter'ın Onvo R X beşin kutu açılımını yapacağız. Uzun zamandır hayalini kuruyordum. Babamı zar zor ikna ettim. Açıyorum.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. Videoyu kapatalım mı? Kutuyu açtın sonuçta. <laughs>
Evet, oluyor mu?
Evet arkadaşlar, çok iyi.
Bir şey görmedik ki biz. Üf, çok iyi. <laughs> Kaç?
Çantası. Standart çantamız çıktı gene.
Neyse biz onu zaten çok on ve on ikide hırpalamıştık değil mi?
Evet.
Biz de bakalım.
Çantayı niye böyle açık koymuşlar ki acaba?
Hadi çıkartalım şunu.
Köpükleri çıkar. Buraya gel, buradan çeksene. Bir dakika. Gidona zarar verme. Şu kutuyu al bakayım. Neymiş o?
Şarj aletidir.
Bilmiyorum. Evet, şarj aleti. Değişik şeyler var, hiç ellemedim. Şarjı var mıdır baba?
Evet. Bir miktar vardır.
Evin içinde denemeyeceksiniz herhalde değil mi?
Yok.
Çok ağır bu ya, kalkmıyor. Sen şunu tut bakayım.
Kutuyu tut yavrum.
Kutuyu.
Anam. Hadi.
Nereye takıldı?
Bilmiyorum, anlayamadım. Tamam.
Evet. Sonunda çıkarabildik. Anahtar takımımız burada. Evet, şu ayaklarını da açalım.
Bu Kerem için biraz büyük bir skuter değil mi?
R X dört daha güzel.
Yok, R X dört daha büyük değil. Burada mandalı var.
Neyse.
Mandalla kurtardık. Kapattık. Gidonumuzu böyle tutalım. Kilitleyelim. Geleceğim.
Makası ver bakayım.
Vallahi attım ki ben makası ya.
Burada tamam, gel. Aç burayı, kes bunu. Kes.
Kes hadi. Ters taktım ben.
Şöyle çevirelim. Hı. Kabloları.
Tornavida lazım mı? Şuradan geçirmek için.
Şimdi bak, alyan takımı çıktı orada.
Şuradan.
Onu ver. Hayır hayır, burada bak. Açalım bunu.
Bu mu?
Hı hı.
Arkadaşlar içinden şöyle Onvo sözleşmesi, garanti belgesi, şöyle ıvır zıvır şarj aleti,
Aç bakayım neymiş içindeki.
Tamam, çok gelme.
şöyle bir şarj aleti.
Kutudan çıkarmazsan göremeyiz ama.
Şunu anlayamadım.
Kablosu?
Bu da şarj aleti.
Hı hı.
Şöyle.
Onvo on ikinin şarj aletiyle aynı mı acaba?
Bakayım.
Yani
Aynıya benziyor.
Evet, aynı soket. Kendi alyan takımıyla
Yanaşalım.
bidonu.
Şimdi hem kurulum da mı yapıyoruz?
Evet.
Yapabilecek miyiz kurulumu?
Ee, bunun şeyi, anahtarı yok muymuş acaba?
Hasan Usta.
ne anahtarı?
Kumandası.
Yok galiba.
Bunun kumandası?
Onun bunun şifresi var.
Ama kumandası yok muymuş?
Fabrika çıkışı dört tane sıfırla açılışıyor, açılıyor ekranı.
üç olmasın.
Hayır, sıfır.
üç tane sıfır olmasın.
Üç tane sıfır. Yok, üç tane.
üç mü dört mü? üç tane mi sıfır, dört tane mi sıfır?
Ha, üç tane sıfır, evet. Ben de üç tane üç anladım ya.
R X beşte dört sıfır galiba. R X dörtte dört sıfır galiba.
Şifreyi nasıl değiştireceğiz? Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Araştırıp öğreneceğiz.
Öğreneceğiz.
Yanındaki beyi tarif e, bize anlatmadın. Kimdir ya sana yardım eden?
Kim olabilir? Babam.
Biz ona işbirlikçi diyelim.
Scooter yaz tatili bende duruyor. dokuz ay babam tepede bu kullanabilir.
Öyle bir şey yok.
Artık kışın ne yaparsa scooter'la.
On on iki sen neyine etmiyor.
Onvo on ikiyi ne zaman satıyorsunuz? Kaçtan satıyorsunuz?
Vallahi Atakan'la iki yüz tur atacağız onunla.
Satmayı düşünmüyorum.
Bir ikili.
Öyle bir şey yok.
İkili tur atacağız mı?
Evet, bunu çıkarttıktan sonra dur bakayım.
Çıkarttıktan sonra biraz yanaşayım ben böyle.
Gidin omuzunu.
Fırlat annem arkaya doğru. Fırlat.
Oğlum ya. Tut bakayım şunları.
Bu ekranda neler var?
Ekranı selam gibi maşallah. Sanki selam veriyor.
Maşallah. Vallahi bildiğim B M W ekranı gibi oğlum.
Yok.
Daha mı iyisi?
Ferrari. Abarttım. Ama R X dördün ekranından daha büyük galiba.
Daha güzel. Ama R X dördün hoşuma daha gitmiş tasarımı. Böyle kalın daha şık duruyordu. Ama ışıklarla da çok dikkat çekiyordu.
Ver bakalım.
Biraz şöyle yakından çekelim Onvo'muzu. Zaten kalite duruyor yani.
Baba şu jelatini sök sökebilir miyim?
Söküyor musun?
Söktüm bile.
Ay anasını be. Bizim bir tane oyuncak ayımız olmazken herifin ikinci skuterı açılıyor.
Ver bakayım.
Bir tane daha lazım değil mi buna?
Hı hı.
Evet, bu arada sen anlat bakalım. Nasılsın, heyecanlı mısın? Sabahtan beri nasıl durdun?
Ay, arkadaşlar ilk başta babama scooter alalım dediğimde şımarıyorsun falan diyordu.
Hı?
Şimdi kendi ikna etmeye çalışıyor. En sonunda kavuştuk. Bu sefer de kendi kullanacağını söylüyor ama ben kaptırmayacağım.
Diye düşünüyorum.
İmkansız, kaptırmam sana.
<laughs> Anca gülerim. Gülerim valla.
Sence bu skuturu baban neden aldı?
İşten kullanmak için aldım. Benim de kullanmam için aldım.
Çok emin olamadın orada, değil mi?
Ben açsam şimdi açabilir miyim? Baba.
Gidonu takmadan olmaz. Takalım bir. Sonra açarsın. Ver bakayım onu.
Şöyle bir L G var.
Elleme Keremciğim.
Neden?
Takılı değil çünkü daha. Daha sıkılmadı.
Arkadaşlar montajı için sadece beş yüz lira istedikleri için biz evde yapmaya çalışıyoruz şu anda montajını.
Şurada ne var baba, baksana. Çizik mi?
Hayır.
Neresi?
He, ne o? Bak bakayım eline. Boyası mı kalkmış?
Boyası kalkmış galiba.
Evet, boyası kalkık orasının. Desen değilse.
Ama desen gibi duruyor. Benimkiyle yan yana getirebilsek çok iyi olurdu.
Hmm, getirelim de deden kalpten gitsin. <laughs>
Ama çok büyükmüş işte.
Bu daha uzun gibi geldi bana.
Evet, daha uzun sanki.
R X dörtten daha uzun sanki.
R X dördün daha kalındı böyle.
Onun şeyi geniş.
Şu ayak basma yeri.
Hı hı.
Videolarda hep çok küçük geliyordu şu ayak basma yeri ama yakından görünce çok, yani bayağı değişik. Şurası şey, poşet asma falan.
Bunun özelliklerini söyleyebilirsin birazcık. Sport modeli de var galiba. Hı?
Evet. Birden üçe kadar vitesleri var. üç spor modeli, bir çok yavaş.
Ben.
Herhalde dedem için falandır.
Benim için olabilir.
<laughs>
İki.
iki yirmi gidiyor. Yani hız yapıştırmadan falan.
Bakacağız şimdi. Ekranı açınca bakacağız. Acele etmeyin.
Ama Hasan Usta sen burada çalışırken birazcık konuşma, sohbet etmemiz lazım. Sen işine bak.
Şimdilik iş görür. Not fren sistemi var. Çok güzel. Frenlerin yumuşaklığı nasıl, harika değil mi?
Evet, çok iyi. İşim bitti mi? Açayım şunu artık.
Bir dakika. Birazcık sıkayım işte.
Şey, R X dörtte şu tuş sistemi ışıklı.
Bakalım.
Ama R X beşe neden ışıklı yapmamışlar bilmiyorum. Çok güzel duruyor ışıklı.
Allah Allah.
Şuradan sinyal verebiliyoruz galiba. Sinyalleri şurada, şu iki tarafta. Tekerlek tasarımı çok hoşuma gitti.
Bakalım. Evet.
Ekranı da biraz sıkayım. Yeterli bence.
Tamam, açıyorum.
Evet, açmaya bakalım.
Şimdi nasıl gireceğim?
Evet. Bir daha bas. Bir daha bas.
Basılı tutacağım herhalde.
Hayır, basılı tutmayacaksın. Basıyoruz. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır. İki kere basıyoruz ondan sonra.
Çok güzel selamlıyor.
Karşılama çok iyi.
Birincisi Eco Mod. Nereden şey yapıyordum?
Bu neymiş? Aa. Ötür ha.
Gürültü etmeyelim.
Acayip iyi. Burası niye böyle ya? Şuraya da bir daha basalım.
Orayı da sıkalım hemen. Gevşek bırakmışlar.
Hayır, gevşek bırakmamışlar. Buranın vidası yok.
Neyse şu artıya basarsam
Vidası düşmüş herhalde.
iki standart mod, üç turbo, bir ekonomik. Şöyle şuradan eksiden bir ekonom. Yani eko. Şuraya bastım. Arkası yanıyor. Şu baba.
Bakalım nerede yanıyor?
Şöyle ışık sistemi. Şu ışık da geliyor. Frene bastığım zaman arkası yanıyor.
O öndeki şey de bak.
Evet.
Önden de geldi ışığı.
Evet.
Kornası acayip iyi ya. Şu M ne? Ha, dual single falan diyor. Bu ne? Baba dual diyor.
Şimdi bu çift motor olduğu için
Dual çift demek mi?
dual çift, single tek demek. Nerede yazıyor dual single?
Şu
Sağ
Şu an dual
manuel diyor.
üst köşede.
çift motorda.
Aha!
Dörtlerimiz de yanıyor.
Dörtlüleri yakabiliyoruz.
Ana dur. Çok iyi bir şey oldu. Nasıl yani? Bunun da mı dörtlüsü var araba gibi?
Evet.
Şuradan dörtlüleri kapayım. Ama dörtlüler cidden çok iyi. Şimdi süspansiyon testini bir yapayım.
Yap bakalım. Oha, kanguru gibi zıplıyor.
Bir daha bir daha.
Çık bakayım.
Ama tutmazsam
Oo. Tut bakayım bir.
tekerlekler de çok güzel olmuş. Tamam, tamam.
Oy.
Uçacaksın.
Baba şey ayakını indirelim bir hız şeyini test edelim. Tek motor, çift motor nasıl gidiyor?
Ama nasıl test edeceksiniz evin içinde?
Şöyle yapalım.
Ön ayak değiyor yalnız. Ön taraf değiyor.
Aa, çift motor ama bu oğlum. Böyle test edemeyiz.
Tek motor al.
Single yapalım. Hangisinden yapıyorsun?
Şu M.
Heh.
Single.
Şimdi.
Evet, single'da ilk vites sekiz buçuk görüyor. İkinciye geç. Şöyle ikinciyi arttıralım.
Evet, standart modda. Çek ayağını babacığım.
Tek motorda
on beş nokta altı.
on beş görüyor yani.
Turbo modda.
Tabi bu tek motor yani. Çift motorda
yirmi beş nokta sekiz.
tek motor gücü yani daha yavaş hızlanıyor.
Ama bunun ayarlarını biz açmadığımız için bilmiyorum şimdi nasıl açıldığını da öğreneceğiz onu da.
Abi sürüş testine mi çıksak ya?
Evet, birazdan sürüş testine çıkabiliriz. Şimdi videoyu kapatalım istersen.
Birazdan mı? Bence durduralım videoyu, biz sürüş testine geçelim. Oh!